Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir bilinmeyenler videosu ile beraberiz. Bu seferki videomuzda Yasuo'nun abisi olan Yone hakkında bilinmeyenleri anlatacağım. Neyse, sözü fazla uzatmadan hemen videomuza başlayalım. Yone, League of Legends'tan önce başka bir oyunda karşımıza çıkan ilk şampiyondur. Yani Legends of Runeterra'da. Yone henüz çıkmadan Ruh Çiçeği Thresh'in repliklerinde karşımıza çıkmıştı. Bunun sebebi ise Yone ile ilgili belgelerin, resimlerin daha önce medyaya sızdırılmasıdır.
Yone, genç kardeşinin gölgesinde kalmış bir abi. Sen nasıl huzur içinde yatacaksın? Üzülme Yone. Küçük kardeşin de yanımda, güvende.
Yone ile Yasuo yan yana iken aynı anda C T R L artı üç bastıklarında, yani kontrol artı üç bastıklarında ikili bir müzik grubu gibi görünürler. Şarkılar pek uyuşmasa da yine de hoş bir ayrıntı. Yone'nin çaldığı enstrüman bir Moğol çalgısı olan Morin Khuur'dur. Bu enstrümanın ilginç yanı gövdesi odundan oyularak yapılır. Geleneksel yapılışta ise telleri geyik veya dağ keçisi kirişidir. Yayı ise genelde at kuyruğu sülenmiş sedir ağacı reçinesinden yapılır. Yone ismi Japonca'nın proto lehçesindendir. Anlamı ise pirinçtir. Yone ilk olarak Yasuo'nun hikayesinde karşımıza çıkmıştı. Yasuo ile beraber eğitim gördükleri için oynanışları da benzemektedir. Yone'nin yapılma amacı ise Yasuo'nun seçilme oranını düşürmek ve Yasuo mainlerine mainleyecek başka bir şampiyon sunmaktı. Sizce bu işe yaradı mı? Ben yüzde yüz olmasa da işe yaradığını düşünüyorum. Ayrıca Yone'nin yeteneklerinin ismi, yani anlamı Yasuo'nun yeteneklerine göndermedir. Yasuo hakkında bilinmeyenler videomu izlediyseniz orada Yasuo'nun henüz yapım aşamasındaki resimlerinden bahsetmiştim ve çift kılıç kullandığını söylemiştim. Bu çift kılıç olayı ve Yone'nin yeteneklerine bakarsak yapım aşamasında rol modeli olarak sadece Yasuo'yu kullanmışlar. Yone'nin daha zayıf ve uzun yapılmasının sebebi ise görünüşe ölümsüz bir samuray görüntüsü vermek istemeleridir. Bir nevi daha güçlü görünmesini istediler. Ulti yeteneği olan Mühürlü Kader'in ismini kişisel bir şey değil olarak tasarlamışlardı. Yone'nin ünvanı unutulmayan kılıç, Yasuo'nun ünvanı olan günahkar kılıca göndermedir. Yone, Kai'Sa ve Senna gibi henüz bir şampiyon olmadan önce hikayelerde karşımıza çıkan bir şampiyondur.
Yone için düşünülen bir yetenek ise Yasuo'nun W'su gibi alevden bir duvar açmaktı. Bu duvar rakibin duvar arkasındaki vizyonunu engelleyecekti. Yani duvarı açtığınız anda rakip duvarın arkasını göremeyecekti. Yone'nin yapım aşamasında en çok kullandıkları rol modeli ise farklı renklendirilmiş gecenin kılıcı Yasuo'dur. Yone için düşünülen bir diğer isim ise Dusk'tı. Anlamı ise alacakaranlık. Şimdi size hikayesinden biraz bahsedeyim. Yasuo ve Yone rüzgar tekniğini aynı usta tarafından öğrenmiştir. Ayrılana dek ise aynı ustadan eğitim almışlardır. Ancak sadece Yasuo rüzgar tekniğinin bütün sırlarına hakimdi. Eğitim gördükleri okuldan sadece Yasuo ve Yone kalmıştır. Geri kalan öğrenciler ise Yasuo'yu kovaladıkları, yakalamak istedikleri sırada Yasuo tarafından öldürülmüştür. Yasuo'nun yüzündeki kalıcı yara ise Yone ölmeden önce onunla dövüştüğü sırada oluşmuştur. Yone öldükten sonra ruhlar aleminde insanların duyguları ile beslenen bir iblis tarafından, yani bir Azakana tarafından saldırıya uğramıştır. Yasuo'ya çok ağır duygular ve hisler beslediği için iblis sürekli Yone'yi takip ediyordu. Ancak bu savaşı Yone kazandı. Yone Azakana'yı yendikten sonra yüzünde Azakana görünümlü bir maske ve bir Azakana kılıcı ile tekrar dirildi. Şimdilerde ise Azakana'lar hakkında ve kendi geleceği hakkında daha fazla bilgi edinebilmek için Azakana'ları avlamaktadır. Yol bir Ionia efsanesi animasyonunda ise Yone'nin Azakana olan savaşını izleyebilirsiniz. Yone az önce de anlattığım gibi iblisin gücü sayesinde tekrar dirilmiştir. Bu ise akıllara Yone ölümsüz mü sorusunu getirmiştir. Ryotaro bu sorulduğunda ise Yone'nin ölümsüz olmadığını söylemiştir. Yone'nin
Yıkıma giden o yolu ben çok iyi bilirim.
repliği Yasuo'nun
Yıkıma giden yol sandığından daha kısa.
repliğine göndermedir. Ayrıca Yone'nin
Deniz kenarında, kayalıklarda tuhaf bir ruha rast geldim. Dört ayak üstündeydi. Rüyalardan konuşuyordu.
repliği ise Lilia'ya olan bakış açısıdır. Yone'nin iki kılıcı vardır. Çelik kılıcı ve Azakana kılıcı. Yone, Yasuo'nun abisidir. Yasuo henüz bir çocukken Yone ona çok önemli dersler vermiştir. Yasuo Usta Suma'nın ölümünden sorumlu tutuldu ve kaçtığı zaman Yone büyük hayal kırıklığı yaşamış ve kalbi kırılmıştı. Bu da kötü duygular ile beslenen ve Yone'nin geleceğindeki iblisi olan Azakana için kaçınılmaz bir fırsattı. Yone ve Yasuo karşı karşıya geldiğinde Yasuo onu öldürmek zorunda kalmıştır. İleriki zamanda Yasuo, Vehle'de düzenlenen Ruh Çiçeği Festivali'ne katıldığında Yone'nin dirildiğini ve Yeşil Kırlı tarikatından keşiş gibi görünen bir Azakana ile savaştığını gördü. Yone bu savaşı kazandıktan sonra Yasuo'nun yanına geldi. Yasuo geçmişi unutup tekrar eskisi gibi olmak istiyordu ancak Yone'nin intikam alacağını düşündü. Yone intikam peşinde değildi. Yasuo'yu affettiğini söyledi ve barışçıl bir şekilde oradan ayrıldılar.
İntikamını al kardeşim.
Belki senin hakkın ölüm. Ama benim elimden değil.
O halde İonya'da bana bir şey kalmadı.
Rüzgarın bile bir yolu vardır kardeşim.
Elveda, Yone.
İonya'nın ruhu sana yol göstersin.
Yone ve Lilia büyük ihtimal Vehle'de düzenlenen festivalde karşılaştılar. Ayrıca Lilia, Yone'yi bütün Azakanalardan ve kabus iblisinden korumaya söz verdi. Evet arkadaşlar, bir bilinmeyenler videosunun daha sonuna geldik. Pek uzun bir video olmadı bu sefer. Yani Yone zaten çok eskilerden beri bilindik bir isim olduğu için hikayesinde çok fazla bir bilinmeyen yönü yoktu. Yani bir de özellikle en çok oynanan şampiyonlardan biri olan Yasuo'nun abisi olduğu için. Bulabildiklerimiz bunlar da, umarım keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yaptıkların için hesap ver.
Yone, geri dön.
Onurumuzu yere serdin. Onu korumaya yemin etmiştin.
Sen de İonya'yı korumaya. Etrafına bir bak kardeşim. Onurun toprağa lekeliyor.
Onursuzluktan iyidir. Affet beni kardeşim. Seni bir daha utandırmayacağım.